Dehidrasyon bir yapım olayıdır. Bir anabolizmadır, bir sentez olayıdır. Peki bu nasıl meydana geliyor? Hemen bakalım. Senin için küçük küçük kutucuklar çizdim. Bu küçük kutucuklar yapı taşları ve monomerlerdir. Bunlar belli bir bağlarla, molekülüne göre, içlerindeki bağlara göre bir araya gelirler. N tane. N tane molekül monomer, monomer büyük organik molekülü oluşturur ve girdiği monomerin bir eksiği kadar da su meydana çıkar. Eğer bir olayda zaten su açığa çıkıyorsa büyük bir ihtimal o nedir? Bir dehidrasyondur. Dehidrasyonun diğer isimleri nelerdir acaba? O bir anabolizmadır, o bir yapımdır, o bir sentez olayıdır. Bir bakalım. Yine söylüyoruz. Acaba bu büyük organikler neler olabilir? Mesela protein, nişasta, glikojen ve selüloz. Peki onu oluşturan küçük organik moleküllerimiz ne olabilir? Proteini oluşturan amino asittir. Bak yazdım buraya, küçük organik molekül. Glikoz nişastayı, glikoz glikojeni, glikoz selülozü. Peki bu büyük organik molekülün başka bir ismi yok mu? Var. Ne diyoruz ona? Polimer diyoruz. Peki bu küçük organik moleküller teker teker geldiği zaman ne diyeceğiz? Onlara monomer eşittir yapı taşı diyeceğiz. Şimdi bakalım. N tane birbirine benzer küçük organik moleküllerinin bir araya gelmesi ve n eksi bir kadar su çıkmasıyla ne olacak? Büyük organik molekülümüzü sentezlemiş olacağız. Evet, dehidrasyon olması için arkadaşım şöyle bir özellik lazım. Kesinlikle ve kesinlikle hücre içerisinde meydana gelecek. Neden biliyor musun? Çünkü A T P harcanmak zorunda. Çünkü yapım olaylarının hepsinde A T P harcanır ve enzim kullanılır. Şöyle küçük bir not geçtim. Harcanmaz. Buna çok dikkat etmelisin. Çünkü enzim hiçbir zaman harcanmaz. Tükenmez, bitmez. O yüzden ne diyoruz? Sadece kullanılır diyoruz. Ve A T P'miz hücre içinden dışına çıkamadığı için bu olay her zaman için nerede meydana gelecek? Hücre içinde meydana gelecek. Peki bir tane örnek verelim. Dedik ki proteinin küçük yapı taşı neydi? Monomeri neydi? Amino asitti. N tane amino asiti ben tabii ki içlerinde peptit bağları var. Onlar da bir araya gelerek enzim kullanılarak A T P harcanarak ben proteinimi ne yapıyorum? Sentezliyorum. Ve n eksi bir, yani ne kadar amino asit kullanmışsam onun bir eksiği kadar da su açığa çıkıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman burada tekrar etmemiz gereken şey nedir? Dediğim gibi küçük organik moleküllerin büyük organik molekülleri oluşturması bir dehidrasyondur. Ve diğer ismi de anabolizmadır, yapımdır ve sentez olayıdır. İşte bu kadar.